Lakin düşünün, bir kişi çıksın, adı uysun, baba adı uysun. Ben Mehdi'yim diyebilir mi? Diyemez çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birçok vaka söylemiş. Ne söylemiş? Alnında iz olur. Sağ yanında yıldız gibi parlayan ben olur. Sağ bacağında iz olur. Sağ bacağında ben olur. Sol kürek kemiğinde yaprak büyüklüğünde bir işaret olur. İki kürek kemiğinin tam ortasında nübüvvet mührü diye tarif edilen bir mühür olur. İki ben e, yine sırtında iki tane aynı şekilde koyu renkte bir ben olur. Bunlar hadis-i şeriflerdeki bahsedilen işaretlerdir. Orta boylu olur, geniş omuzlu olur, diz kapakları çıkık olur, dişleri aralıklı olur, sakalları sağ yanağına doğru yoktur. Burnunda köprü şeklinde çıkıntı vardır. Rengi kırmızı beyazdır. Ayak uylukları doğuştan açıktır, karnı geniştir, gözleri çekiktir, gözleri işte yeşil ela gibi, artık Aynul Han da denilir, onun tam açıklaması neyse. Alnı açık, alnı geniş, işte saçları siyah olan vesaire baktığınız zaman e, yeryüzünde ikinci bir insanda tevafuk olmayacak, tesadüf olmayacak kadar Resul-i Ekrem e, hadis-i şerif söylemiştir ki ahir zamanda ümmeti yolunu kaybetmesin, hakla batılı ayırt edebilsin diye. Bu zincirde bir kişi dese ki benim sağ yanımda ben var, sol kürek kemiğimde yaprak büyüklüğünde iş, e, işaret var ama adım Hamdi. Oluyor mu? Olmuyor değil mi? Zincir çöküyor. Bir kişi dese ki benim adım babam uyuyor. Adam adımla babamın adı uyuyor ama yüzümdeki alametler var, vücudumdaki alametler yok dese ne oluyor? Yine olmuyor. Mesela olsa ki bu kişi bütün alametleri istisnasız taşıyor ama kısa boylu. Oluyor mu? Olmuyor. Çok uzun boylu bir doksan beş. Oluyor mu? Olmuyor. Bir sistem var. Bu sistem orta boyludur, geniş omuzludur diyor. Bir kişi çıkacak, bütün alametleri çıkacak ama böyle dar, hani omuzlu olan bir yapıdadır. Ne oluyor? Yine sistem çöküyor değil mi? Şimdi bu e, bütün vakaların istisnasız mucizevi birleşmesindeki hikmet hadisi şeriflerin ne kadar mükemmel ve muhkem olduğunu gösteriyor. Sadece biz bugün fiziki alametlerden bahsedeceğiz. Bir trilyon insanda da e, bunu analiz edeceğiz. Olma ihtimali var mı diye. Normalde matematik